Herkese merhaba, Atlas Akademi kanalına hoş geldiniz. Ben Merve Hoca. Artık dil bilgisi konularına resmen giriş yapıyoruz. Dil bilgisi konularının ilk başlığı ses bilgisi. Ses bilgisinde ses olaylarından bahsediyoruz. Bunu ünlüler ve ünsüzler olmak üzere iki başlık altında işleyeceğiz. Ancak ünlüleri iki video şeklinde, ünsüzleri iki video şeklinde paylaşmak istiyorum. Çünkü diğer türlü çok uzun olacak. Yaklaşık elli dakikayı bir saati bulacak videolar eğer ayırmazsak. O yüzden ses bilgisinde ünlüler bir ve iki, ses bilgisinde ünsüzler bir ve iki şeklinde paylaşacağım bu videoları. Umarım faydalı olur. Videoları dikkatle izleyin. Hazırsak konumuza giriş yapalım. Evet, konumuza giriş yapıyoruz. Konumuz ünlülerdeki ses olayları. Ünlülerdeki ses olaylarını çözebilmeniz için ilk önce güzel bir şekilde ünlüleri tanımanız gerekiyor. Ünlülerin özelliklerini tanımanız gerekiyor. O yüzden konumuza giriş yapıyorum. Ünlüler bizim için önemli bu soruları çözebilmeniz için. Ünlüler hepinizin bildiği üzere sekiz tane, sekiz tane ünlümüz var. Bu ünlüler kendi arasında bazı özelliklere ayrılmış. Bu özellikler ise ağzımızdan çıkış şekline göre verilmiş özellikler. Örneğin benimle birlikte tekrar edin. Denediğiniz zaman, siz de yaptığınız zaman daha kalıcı bir şekilde öğrenmiş olursunuz. Mesela A, E, O, Ö derken ağzınız daha geniş bir şekilde açılır. Bu da geniş ünlüleri oluşturur. I, I, U, Ü derken ağzınız daha dar bir şekilde açılır. Bu da dar ünlüleri oluşturur. Bakın dar ünlüleri bilmeden, geniş ünlüleri bilmeden ünlü daralması sorularını çözemezsiniz. Ünlü daralmasını bulamazsınız. O yüzden bakın geniş ve darı bilmeniz önemli. Düz ve yuvarlak olarak ikiye ayrılmış. A, E, I, I derken dudaklarınız daha dar bir şekilde açılırken O, Ö, U, Ü derken dudaklarınız yuvarlak bir hal alır. Buradan yola çıkarak da düz ve yuvarlak olmak üzere yine ünlüler ikiye ayrılmış. Yine kalınlık ve incelik durumu da ağzınızdan e, çıkan sesin kalınlık ve incelik durumuna göre bu özellikleri almış. Örneğin A, O derken kalın bir ses çıkar. E, Ö derken daha ince bir ses çıkar. I, U derken kalın bir ses. İ, Ü derken daha ince bir ses çıkar. Buradan yola çıkarak bu özellikler verilmiş. Bunları ezberleyebilirsiniz ya da daha öncesinde biliyor da olabilirsiniz. Ancak bilmeyenleriniz ya da ezberlemekte zorluk çekenleriniz için bu taktiği veriyorum. Ağzınızdan çıktığı şeklini şu anda tekrar edin, oturtmaya çalışın. Oturduktan sonra soruları çözerken mesela büyük ünlü uyumunu arıyorsunuz diyelim.
Büyük ünlü uyumu neye göre yapılıyor? Kalın bir ünlüden sonra kalın bir ünlü, ince bir ünlüden sonra ince bir ünlü gelmesine bakılarak yapılıyor. E ben kalın ve ince ünlüyü bilirsem eğer bu soruyu neden çözemeyeyim ki? Ya da düz ya da yuvarlak ünlüyü bildikten sonra küçük ünlü uyumunu neden çözemeyeyim ki? O yüzden ilk olarak ünlü özelliklerini bilmeniz gerekiyor. Bu özellikleri bildikten sonra soruları çözmeniz çok daha kolay olacak. Bu şekilde kısaca bir ünlülerin özelliklerine değindikten sonra konumuza geçiş yapıyorum. Çünkü daha detaylı bir şekilde göstereceğim ünlüleri, bahsedeceğim ünlülerden. O yüzden videomuz çok daha uzun olmasın çünkü uzun bir video bizi bekliyor olacak. Hazırsak uyumlara geçiş yapalım. Ünlülerde uyum ikiye ayrılıyor. Büyük ünlü uyumu ve küçük ünlü uyumu. Büyük ünlü uyumuyla başlıyorum. Burada kalınlık ve incelik uyumuna bakarız. Yani kalın bir ünlüden sonra kalın bir ünlü getirmeliyiz. İnce bir ünlüden sonra ince bir ünlü getirmeliyiz. Eğer böyle yapmazsak bizim bu sözcüğümüz, yani böyle kullanılmadıysa eğer o sözcük, büyük ünlü uyumuna aykırı bir sözcüktür diyoruz. Şimdi kalın ve ince ünlümden burada bahsettim. A, O kalın, E, Ö ince. Fark ettiniz mi? Ağzınızdan çıkış şekline göre kalın bir ses çıkıyorsa eğer kalın ünlü, ince bir ses çıkıyorsa eğer ince ünlüdür o ünlü. Bunları bu şekilde belirledikten sonra kalın bir ünlüden sonra kalın bir ünlü mü gelmiş, ince bir ünlüden sonra ince bir ünlü mü gelmiş, benim buna bakmam gerekiyor. Eğer kalın bir ünlüden sonra kalın, ince bir ünlüden sonra ince geldiyse eğer bu sözcük büyük ünlü uyumuna aykırı değildir. Bu büyük ünlü uyumuna uyar diyorum. Bu şekilde ayrım yapıyorum. Soruda bana çünkü bunu soracak. Büyük ünlü uyumuna aykırı bir sözcük var mı şeklinde bana soru yöneltecek. Soru bankalarında bu tarz sorular göreceksiniz. Şimdi kalınlık, incelik durumuna göre büyük ünlü uyumuna baktığımı öğrendim. Peki buna aykırı durumlar var mı? Neler bu uyumu bozar? Bunlardan bahsedelim. Şimdi bu büyük ünlü uyumuna aykırı olan, büyük ünlü uyumunu bozan bazı eklerimiz var. Bu eklerin tek tip olmasından dolayı böyle bir uyuma aykırılık söz konusu. Çünkü e, mesela bizim da d ekimiz var. Bu ek hem da şeklinde kalın bir şekilde kullanılabilir, geldiği sözcüğe göre değişir tabii ki bu. Hem de D şeklinde kullanılabilir geldiği sözcüğe göre. Eğer kendisinden önce ince bir ses kullanılmışsa E şeklinde gelir, kalın bir ses kullanılmışsa da şeklinde gelir e, bu ekimiz. Bu ekler ise burada da, burada bahsetmiş olduğum uyumu bozan ekler ise tek tiptedir. Yani daş ekinin deş şekli yoktur.
Gil ekinin gıl şekli yoktur. Imtırak ekinin imtirak ya da imtirek şekli yoktur. Kenin kan şekli yoktur. O yüzden bu ekler inceye geldiği zaman ince şeklini alamadığı için, kalına geldiği zaman kalın şeklini alamadığı için uyuma uymaz. Bu eklerimizi şöyle bir de sesli ifade edelim. Daş, gil, ımtırak, ken, ki. Bakın ki ekini çok kullanırız. Ancak ki eki de uyuma uymaz. Leyin, yor. Mesela leyin, akşamleyin. Akşam, A sözcüğü nasıl bir e, sesti? A e, sesi nasıl bir sesti? Kalın bir sesti. Ancak ben leyin ekini getirdim. E de I de ince ekler, yani ince e, sesler. Halbuki ben akşamda kalın bir ses kullanmıştım. O zaman bu, e, bu ek ünlü uyumunu bozar diyebilirim gönül rahatlığıyla. Yor eki de yine çok kullandığımız bir ektir. Ancak yorun yör şekli yoktur ya da yer şekli, yir şekli yoktur. O yüzden bu ekte ünlü uyumuna uymaz. Yani kalın sesli bir sözcüğe de gelse, ince, ince sesli bir sözcüğe de gelse yine yor şeklinde kalın bir ünlüyle kullanılır. Yani uyumu bozar. Büyük ünlü uyumunu nerelerde kullanmıyoruz, nerelerde aramıyoruz buna bakıyorum şimdi. Yabancı dilden giren sözcüklerde büyük ünlü uyumunu aramıyoruz. Çünkü bu büyük ünlü uyumu Türkçe'ye özgü kelimelerde aranır. Türkçe'ye özgü bir özelliktir. Yabancı dilden giren sözcüklerde aranmaz. Örneğin ahenk ya da örneğin badem. Badem derken bakın yabancı bir sözcüktür. Kalın bir ünlüden sonra ince bir ünlü gelmiş. Ama ben bunda bunu arayamam. Çünkü Türkçe bir sözcük değildir badem sözcüğü. Dikkat edin, soruda sizi aldatabilir. Büyük ünlü uyumunu yabancı sözcüklerden, yani yabancı dilden giren sözcüklerde büyük ünlü uyumu aramıyoruz. Bademde olduğu gibi kalın ünlüden sonra ince ünlü gelmiş, ince ünlüden sonra kalın ünlü gelmiş. Bunlara bakamayız. Çünkü Türkçe sözcükler değiller. Bunlara Türkçe'ye ait kuralları uygulayamayız. O yüzden burada aranmaz. Birleşik sözcüklerde peki arıyor muyuz biz büyük ünlü uyumunu? Hayır, burada da arayamayız. Çünkü birleşik sözcük dediğimiz olay iki sözcüğün bir araya gelmesiyle oluşan sözcüklerdir birleşik sözcükler. Birleşik sözcüklerde eğer ben bu kuralı ararsam işim zorlaşır ve birleşik sözcük neredeyse yarı yarıya azalır böyle bir durum e, aranacak olsam. Örneğin açık göz.
Açık, göz. Örneğin bilgisayar, yüzbaşı. Ben bunlarda eğer büyük ünlü uyumunu arayacak olsam yanarım. Yani e, o yüzden birleşik yazı, yani bitişik yazılan, özellikle bitişik yazılan birleşik kelimelerde büyük ünlü uyumunu aramıyoruz. Tek heceli sözcük adı üstünde tek bir hecesi var. Yani tek bir ünlüsü var. Peki ben tek bir ünlüden sonra başka bir ünlü getirmiyorsam kalından sonra kalın, inceden sonra ince getirme durumum var mı? Yok. O yüzden tek heceli sözcüklerde ben büyük ünlü uyumu aramıyorum. Örnek verelim tek heceliye. Hep. Hep sözcüğünde ben herhangi bir uyum arayabilir miyim? Başka bir ünlü var mı ki ben bakayım bu kalın, bu ince, bu ince, bu kalın bakabilir miyim? Hayır. Mesela üç bakabilir miyim? Hayır. Mesela çok bakabilir miyim? Hayır gibi gibi gibi. Tek heceli sözcüklerde ünlü uyu, büyük ünlü uyumu aranmaz. Bir de zamanla ses değişimine uğramış bazı Türkçe sözcüklerde büyük ünlü uyumunu arayamıyoruz. Çünkü aslında bu e, sözcükler ses değişimine uğramadan önce uyuma uyuyorlardı. Ancak zamanla söylene söylene ses değişimine uğramış sözcüklerde e, bazen bu ünlü uyumuna aykırı durumlar görülür. O yüzden bu sözcüklerde de büyük ünlü uyumu aramıyoruz. Nasıl sözcükler peki bunlar? Önceden ana diyormuşuz. Şu anda anne diyoruz. Farkında mısınız? Önceden uyuma uyuyormuş ana. Şimdi ise anne olmuş. Kalın bir e, ünlüden sonra ince bir ünlü gelmiş. Uyum bozulmuş. Ancak bu zamanla ses değişimine uğrayan Türkçe bir sözcük olduğu için ben bunda da büyük ünlü uyumu aramıyorum. Elma önceden alma şeklinde kullanılıyormuş. Şu anda elma şeklinde kullanılıyor. Yine ses değişimi olmuş. Önceden farklı, şu anda farklı kullanılır olmuş. Bunda da büyük ünlü uyumu aramıyorum. Örneğin karındaşmış kardeş önceden. Karındaş olmuş kardeş. Yani bakın önceden uyuma uyuyormuş karındaş. Hepsi kalın ünlü. Daha sonrasında ise kardeşe dönüşmüş. Kalın ünlü ince ünlü olmuş. O yüzden burada da ben ünlü uyumu aray yani büyük ünlü uyumu arayamam. Bu tarz sözcüklerde de büyük ünlü uyumunu arayamayacağımı öğrendim. Büyük ünlü uyumu bu şekilde arkadaşlar. Kalınlık ve incelik durumuna göre bakıyoruz. Büyük ünlü uyumunu bu şekilde arıyoruz. Şimdi bahsedelim şu küçük ünlü uyumu neymiş?
Dediğim gibi küçük ünlü uyumunda düzlük ve yuvarlaklık durumuna bakarsınız. Biz öncelikle düz ve yuvarlak ünlülerimize bir bakalım. E, düzlük yuvarlaklık meselesi bu arada burada bahsetmiştim. Ağzınızdan çıkış şekline göre, dudağınızın aldığı şekle göre düz ve yuvarlak olmasına karar verilir. A, E, I ve İ düz ünlülerinden sonra yine düz ünlüler gelmesi gerekir. O, Ö, U ve Ü yuvarlak ünlülerinden sonra ya A, E düz geniş ünlüleri ya da U, Ü dar yuvarlak ünlüleri gelmelidir. Yani bu ne demek? O ve Ö ünlülerini ikinci hecede getiremem demek. Demek ki yuvarlak bir ünlüden sonra, yani O, Ö, U, Ü ünlülerinden sonra ben O ve Ö ünlüsünü hiçbir şekilde getiremem. Bu uyuma aykırı olarak yor ekimiz var. Ancak ben küçük ünlü uyumunu arıyorsam eğer ikinci hecede O ve Ö sesinin olmamasına dikkat etmem gerekiyor. Eğer varsa küçük ünlü uyumuna aykırıdır diyorum. Yor ekinde aramayacağımdan bahsedeceğim. O istisnai bir durum. Bu şekilde arıyoruz küçük ünlü uyumunu da. Küçük ünlü uyumunda düzlük yuvarlaklık olayına bakıyorsunuz. Düz ünlülerde sıkıntı yok. Düz ünlüden sonra düz ünlüyü aynen getirebilirsiniz. Hepsini kullanabilirsiniz. Ancak yuvarlakta ikinci ünlü olarak O ve Ö'yü kullanamazsınız. Küçük ünlü uyumunda bilinmesi gereken bir diğer özellik ise şudur. Küçük ünlü uyumu bir önceki ünlüye bakarak bulunur. Yani bütün e, sözcüğü değil de sadece bir önceki sözcüğü, yani bir önceki sese bakarak bunun e, küçük ünlü uyumuna uyup uymadığına karar veririz. Örneğin börek. Örneğin börek. Bakın burada yuvarlak bir ünlü kullanılmış. Burada ise düz bir ünlü kullanılmış. Yani küçük ünlü uyumuna aykırı bir durum var. Peki ben buna lerin eki getirirsem börekler il. Şimdi kontrol edelim. Bir önceki sese bakarak buluyordum. Buna baktım, bu yuvarlak, bu düz geldi. O yüzden ben buna küçük ünlü uyumuna aykırıdır dedim. Peki E'den sonra E gelmiş. Yani düz bir ünlüden sonra düz bir ünlü gelmiş. O zaman ben buna ne diyorum? Küçük ünlü uyumuna uyar diyorum. Mutlaka bakın buna dikkat edin. Küçük ünlü uyumu bir önceki ünlüye bakarak bulunur. E'den sonra E düz ünlüsünden sonra İ düz ünlüsü gelmiş. Burada da küçük ünlü uyumuna uyar demem gerekiyor.
Bir önceki heceye bakarak, hece dediğimiz şey nedir? Ünlü barındırır içerisinde. Bir önceki heceye, bir önceki ünlüye bakarak bulunur küçük ünlü uyumu. Evet, şimdi de küçük ünlü uyumunun nerelerde aranmayacağına bakalım. Bazı yabancı sözcükler küçük ünlü uyumuna uymaz. Birleşik sözcüklerde küçük ünlü uyumu aranmaz. Evet, birleşik sözcüklerde bakın büyük ünlü uyumunda da bahsetmiştik. Küçük ünlü uyumunda da bahsediyoruz. Birleşik sözcüklerde uyuma bakmıyoruz. İster küçük ister büyük olsun. Buralarda uyum aramıyoruz. Çünkü iki sözcük birleşiyor dedik arkadaşlar. İki sözcüğün birbirine büyük ünlü uyumu olarak olsun, küçük ünlü uyumu olarak olsun birbiriyle uyumlu olması biraz e, zor bir ihtimal. O yüzden buralarda, yani birleşik sözcük gördüğünüz zaman küçük ünlü uyumuna uyup uymadığına bakmanıza gerek yok. Buralarda aramamanız gerekiyor. Yor eki küçük ünlü uyumunu bozar. Çünkü bu uyuma göre O, Ö sesleri yalnızca ilk hecede yer alabilir. Bakın burada belirtmiştim. Yuvarlak ünlü olan O, Ö sesi. Yuvarlak uyumuna bakarsak O, Ö, U, Ü yuvarlak ünlülerinden sonra A, E ya da U, Ü gelebilir demiştik. O ve Ö'yü ikinci hecede kullanamadığım için yor da bir ek olduğu için ve ikinci heceden sonra, hatta üçüncü heceden sonra, dördüncü heceden sonra gelen bir ek olduğu için yor eki küçük ünlü uyumunu bozar diyoruz. Bu şekilde büyük ünlü uyumunu ve küçük ünlü uyumunu görmüş olduk. Büyük ünlü uyumunda kalınlık ve incelik durumuna göre bakıyoruz. Küçük ünlü uyumunda ise düzlük yuvarlaklık durumuna bakıyoruz. Ve ikinci hecede O, Ö kullanılmamasından dolayı yuvarlak bir ünlüden sonra ancak ve ancak A, E ve U, Ü gelebilir. O, Ö gelemez yuvarlak olduğu halde. Bu Türkçe'de bir kuraldır. O yüzden yor ekini de ikinci heceden sonra geldiği için bu uyuma uymaz diye nitelendiriyoruz. Evet, büyük ünlü uyumumuz ve küçük ünlü uyumumuz bu şekildeydi. Sıradaki konu başlığımız aşınma. Bakalım aşınma hangi durumlarda görülüyormuş? Ünlü ile biten bir sözcük ile ünlü ile başlayan bir sözcük birleştiğinde ünlülerden birisi düşer. Yani ben aşınmayı ne zaman görüyorum? İki tane sözcüğüm olacak. Birinin sonu, yani ilkinin sonu ünlü ile bitecek.
Diğer kelimenin başı ise ünlü ile başlayacak. Bakın iki tane kelimem var. Biri ünlü ile bitti, diğeri ünlü ile başladı. Böyle durumlarda birinin düşmesi gerekiyor. Birini düşürerek kullanıyorum ve bunları birleştiriyorum. Cuma ertesi demek yerine cumartesi diyorum. Kahve altı demek yerine kahvaltı diyorum. Ne asıl demek yerine nasıl diyorum. Gördünüz mü? Hepsi bizim sıkça kullandığımız kelimeler. O yüzden aşınma soru değeri taşıyor. Bence her an çıkabilir. O yüzden dikkatli dinleyin. İki tane kelimem olacak. İlkinin sonu ünlü ile bitecek. İkinci ünlü ile başlayacak. Sonra da bu iki kelimeyi bitişik şekilde yazacağım. Ünlümü de düşürmeyi unutmayacağım tabii ki. Aşınma ile ilgili bir notumuz var. Bakalım neymiş? Sık kullanılan birleşik sözcükler de aşınma yolu ile kısalmaktadır diyor notumuz. Bakın burası önemli çünkü aşınma aslında biz nasıl tarif ettik? Ünlü ile biten bir sözcük ile ünlü ile başlayan bir sözcük arasında yaşanıyor dedik. Ancak burada farklı bir durum var. Sık kullanılmaktan kaynaklı bir aşınma durumu var. Burada örneğin pek iyi sözcüğü birleşik bir sözcük e, aşınma yolu ile kısalmış, peki olmuş. Ay oğul birleşik bir sözcük aşınma yolu ile ayol olmuş. Yani buradaki peki ve ayolun aşınma yoluyla kısaldığını bilirseniz sizin faydanıza olur. Hem genel kültür olarak hem dil bilgisi açısından size faydalı bir e, bilgi olur. Sık kullanılan birleşik sözcüklerde aşınma yolu ile kısalmaktaymış. Evet, yeni notumuz önemli. Sonu A ile biten sözcüklerle hane sözcüğü birleşirken H hecesi düşer. Hane sözcüğüyle hepinizin bir uzaktan yakından sıkıntısı var, görebiliyorum. Öğrenciler arasında böyle bir sıkıntı var. Haklısınız çünkü e, hane geliyorsa hepsine gelsin, gelmiyorsa hepsine gelmesin. Ancak Türk Dil Kurumu sağ olsun e, bazı şeyleri kurala oturtuyor, bazı şeyleri oturtamıyor, sürekli bir değişiklik yapıyor vesaire. Öğrenciler de haklı, bir şey diyemiyorum. Ancak bunun için söyleyebileceğimiz bir püf noktası var. Sonu A ile bitiyorsa sözcüğün hane sözcüğünü getirirken H'yı düşürerek kullanıyoruz. Eğer sonunda A sesi yoksa haneyi aynen kullanıyoruz. Bu kadar. Ancak istisnai durumlar var. Burada da belirttim. Birahane, kahvehane gibi. Buralarda H'yı düşürmüyoruz sonu A, E olduğu halde.
Bakalım örneklerimiz üzerinden gidelim. Pastahane. Sonu A ile bittiği için pastane olarak kullanıyorum. Doğru yazımı bu şekilde. Postahane. Sonu A ile bittiği için postane yapıyorum. Hastahane. Sonu A ile bittiği için hastane yapıyorum. Eczahane. Sonu e, A ile bittiği için eczane yapıyorum. Bu şekilde kullanıyorum. Hane sözcüğünün kullanımı bu şekilde. Eğer sonunda A varsa H'yı düşürerek kullanıyorsunuz. Ee, bunun dışında dediğim gibi istisnai durumlar var. Birahane, kahvehane gibi. Bunlarda hane düşmüyor. Türk Dil Kurumu bunu neye göre düşürmüyor? Ben de açıkçası tam olarak bilmiyorum. Ee, ama e, sürekli değişiklik yaptığı için onların da bu konu hakkında kararsız olduğunu düşünüyorum. Hane de bu şekildeydi. Cumartesi kahvaltı bizim için önemli çünkü çok sık kullandığımız kelimeler. Nasıl çok önemli. Peki, ayol, bunları duyuyoruz. Sıkça hayatımızda kullanıyoruz. Postane, hastane, bunlar da gün içerisinde karşımıza çıkan yerler. Bunlar bize yazım kurallarında da işimize yarayacak. Aşınma e, durumunu bilmeniz açısından da işinize yarayacak e, noktalardı. Evet, yeni başlığımız ünlü türemesi. Sözcüğün yapısında bulunmayan bir ünlünün ortaya çıkmasıdır ünlü türemesi. Adından da anlaşılıyor zaten, yeni bir ünlünün türemesi gerekiyor sözcüğümüzde. Bazı sözcükler küçültme eki cık, cik alınca ünlü türemesi olur. Küçültme ekini, yani cık ciki ben bir sözcüğe getirdiğim zaman bazen arada bir ünlü türemesi gerçekleşiyormuş. Örnek üzerinden bakalım. Az benim sözcüğüm. Küçültme eki getirmek istiyorum. Azdan daha az demek istiyorum. Azıcık demek yerine kurala göre azıcık demem gerekiyor. Öp kelimesine küçültme eki getirip öpmek değil de işte öpücük demek istiyorum. Bir tık daha az demek istiyorum. Bunu yaparken küçültme ekini kullanıyorum. Öpücük demek yerine araya bir ünlü türettiriyorum ve öpücük diyorum. Bircik yerine biricik diyorum. Bu şekilde arada bir ünlü türemesi yaparak kullanıyorum küçültme ekini. Çünkü aslında farkındaysanız bu da ünsüzle bitmiş, bu da ünsüzle bitmiş. İki ünsüz yan yana gelecek eğer ben ünlü türetmezsem. Bu benim dilimde, yani Türkçe'de. Arada e, yani Türkçe'de iki ünsüz yan yana gelmez. O yüzden dilde bir rahatsızlık yaratmış olacak ki iki ünsüz arasına bir ünlü e, koyma, bir ünlü türetme e, durumu olmuş diye de açıklayabiliriz aslında.
Yani e, küçültme eki getirdiğim zaman ben ne yapıyorum? Araya bir ünlü türetiyorum. Bazı durumlarda tabii ki her zaman olacak diye bir şey yok. Farklı istisnai durumlar olabilir. Ünlü türemesi cık cık gördüğünüz zaman aklınızda olsun. Öpücük gördüğünüz zaman arada ü sesinin türediğini fark edin diye küçültme eklerinde ünlü türemesi vardır. Bunu bilin. Şimdi ünsüz harfle biten eylemlere yor eki geldiğinde ünlü türemesi olur. Soruda eğer ünlü türemesini arıyorsanız yor eki gördüğünüzde de çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü genellikle bir ünlü türemesi ya da bir ünlü daralması oluyor. Ünsüz harfle biten eylemlere, yani mesela gelmek ünsüz bir harfle bitti. E, yor ekini getirdiğim zaman arada bir ünlü türemesi oluyor. Geliyor demiyorum da geliyor diyorum. Bulmak, bakın ünsüz ile bitiyor. Yor ekini getiriyorum. Buluyor demek yerine buluyor diyorum. Bu şekilde yine ünlü türemesi görülebiliyor. Yor ekine dikkat edin soruları çözerken. Orada bir e, ses olayı vardır hemen hemen her zaman. E, yine küçültme ekinde de dikkatli olun. Arada bir e, ünlü türemesi vardır. Ünlü türemesini arıyorsanız bunlara dikkat edin. Pekiştirme yaparken de ünlü türemesi görülüyor arkadaşlar. Mesela çevre oluyor çepeçevre, düz oluyor düpedüz, sağlam sapasağlam, yalnız yapayalnız. Buralarda da ünlü türemesi görülüyor. Ünlü türemesini aramamız gereken yerleri de söylemiş olduk. Nerelerde dikkat ediyoruz? Tekrar hatırlatalım. Küçültme eklerini gördüğünüz zaman orada bir ünlü türemesi olabileceğini düşünmeniz lazım. Yor ekini gördüğünüz zaman düşünmeniz lazım. Bir de pekiştirme gördüğünüz zaman burada bir ünlü türemesi olabilir diye düşünmeniz gerekiyor. Evet, ses bilgisi ünlüler bir videomuz bu şekildeydi. Bu videoda ünlüleri tanıdık, ünlülerin özelliklerinden bahsettik. Büyük ünlü uyumundan, küçük ünlü uyumundan, ünlü türemesinden ve aşınmadan bahsettik. Önemli konulardı bizim için. Videoyu bitirdik artık. Ancak bu videodan hemen sonra sizden bir ricam var. Bu ünlülerin özelliklerini bir tekrar edin. Ağız hareketlerini tekrar edin. Eğer tekrar ederseniz soruları çözerken bir daha ay ben neye bakmam gerekiyordu ya, ünlülerin özellikleri neydi? Geniş miydi, dar mıydı, düz müydü, neydi bunlar diye aklınız karışmaz. Direkt düz nasıl çıkıyordu ağzınızdan ona bakarsınız, dar nasıl çıkıyordu ona bakarsınız. Sizin için çok daha işiniz kolaylaşmış olur. Ünlüler bir videomuz bu şekildeydi. Ünlüler iki videosunu da izlemeyi unutmayın. Onu da bitirdikten sonra ünlülerle ilgili ses olayları sorularını çözebilirsiniz artık. Ünlüler bittikten sonra da artık ünsüzlerle ilgili ses olaylarına geçeceğiz.
Videoları izlemeye devam edin ve öneriniz varsa yorumlarda mutlaka belirtin. Aklınıza takılan sorular olursa da onları yorumda yazabilirsiniz. Beğenmeyi de unutmayın videomuzu. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.